Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Golazo oynuyoruz. Golazo Futbol League.
Romania versus Argentina. Kickoff.
Evet arkadaşlar. Hayır.
Shoot. So that was a close one.
Adamsın.
Corner kick.
Ha, kornermiş.
Center.
Hayır.
Shoot. Goal.
Aa! Ya of ya.
Replay. Kickoff. Shoot.
Aa! Arkadaşlar hay.
Shoot.
Aa!
Shoot.
Aa! Arkadaşlar bu nasıl kaleci? Sanki ne var?
Shoot.
Yes.
Shoot.
Ve arkadaşlar ya ben al. Penaltıya. Arkadaşlar ya. Kaleci sanki Van der Sar.
Halftime.
Half time mı? Maç mı bitti? Devre mi?
Second half.
Devre.
Kick off.
Ver lan. Arkadaşlar herhalde bu oyunda faul yok. Ha. Gel lan. Bismillah. Aa! Aga be. Bismillah. Ver lan.
Shoot.
Ve gol. 1-1.
Replay.
Arkadaşlar orada pas verdim, böyle bir vurdum. Gol. 90'a gitti arkadaşlar.
Kick off.
Ver lan.
Shoot. Goal.
Ve gol! 2-1 Romanya.
Replay.
Arjantin hadi bakayım. Aldık hemen orada topu böyle çalımlayarak böyle bir vurdum. Gene 90 arkadaşlar.
Shoot. That was a close one. Goal kick.
Gol kick. Hemen hayır. Adamsın. Hemen verdik şöyle bir şut.
Shoot.
Aga be.
Hurry. The match is going to end soon. Shoot. That was a close one.
Ya.
Goal kick.
Hayır. Of ya. Ama bitiyor maç. Yes. Bitti. Hadi bakayım. Arkadaşlar size öneririm. Öneririm. Nasıl söyleyeyim? Öneririm. Heh. Size öneririm. Çok güzel bir oyun. Adı Golazo. Yaşım kaç diyor. Oha number. Ben 9 yaşındayım arkadaşlar. Yok 8. Vallahi böyle bembeyaz olsun arkadaşlar. Hadi. Exit.
Turnuva. Yok, burada alınıyormuş. Hemen. Arkadaşlar şimdi Brezilya karşı oynuyoruz. Biz Romanya'yız bildiğiniz gibi. Arkadaşlar 2 saat bir burada bekliyor. Siz canınızı sıkmayın. Arkadaşlar abim bağırıyor olabilir. Özür dilerim duyuyorsanız. Duymuyorsanız da özür dilerim. Arkadaşlar bir türlü açılmadı bu.
Romania versus Brazil. Kickoff.
Ver lan.
Oynamanın geldi vakti saati.
Evet arkadaşlar. Abim bu.
That was a close one.
Yes! Gol yemedim. Arkadaşlar abim bağırdığı için özür dilerim.
Arkadaşlar ben şarkı söyleyeyim de. Kaç dakika maçlar, 90 mı?
<laughs> Evet.
Devre arası var mı?
Var.
Ya anasını.
<laughs>
Kaç megabayt lan bu oyun?
Bu 63 filan.
Ne? Çok ucuz. He. Ne ilacı mı?
Shoot. Goal.
Ve gol. Gol, hadi bakayım.
Replay.
1-0. Aldık Arda topu. Öyle gidiyor. Vurdum ve gol.
Kick off. Shoot.
Ve aga be.
Shoot. Goal.
Ya 1-1.
Replay.
Kick off.
Üf.
Half time.
Devre bitti. Hadi bakayım.
Second half. Kick off.
Evet arkadaşlar, aldım topu hemen. Aa, alamamış. Ver lan. Kaleci aldı. Attım. Hocam faul yok mu bu oyunda ya? Ah.
Shoot. So that was a close one. Corner kick.
Korner. Oha.
Corner kick.
Arkadaşlar.
Center. Shoot.
Üf.
Center.
Kaleci. Hocam.
Shoot.
Oha arkadaşlar.
Herkes geldi.
Arkadaşlar özür dileriz. Abim bağırıyor da. Koy bakalım. Ah.
Shoot. Goal!
Oha. Hocam ben kaydım. Tövbe tövbe.
Replay.
Arkadaşlar. Hemen ben kaydım. Hay ben benim kayışıma ya.
Kick off. Hurry. The match is going to end soon. Shoot.
Ah.
Shoot. That was a close one. Goal kick.
Ya of ya. Of. Hadi kaleci adamsın.
Shoot.
Ah.
Time's up.
Yenildim değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.